Mustafa darılmış sana. Kardeş istemem diye tutturdu.
Onun derdi ben değilim, sensin. Babasının sevgisini paylaşmak istemiyor. Aynı benim gibi Mustafa. Paylaşmayı bilmiyoruz biz anaoğul.
Aleksandra! Kim bu Rus cariyenin hocası? Ona biraz hürmet ve terbiye dersi versin.
Nasıl terbiyesiz? Selamı bile zorla verdi. O yüzük onda durdukça huzur aram bana.
O zümrüt yüzük Hürrem'in parmağında demek.
Siz benden duymamış olun. Her an kavga çıkabilir.
Haseki Sultansan ağırlığını koruyacaksın. Bu sarayı böyle işlerle karıştırmalarına izin vermem daye. Sen münasip şekilde uyar. Yüz göz olamam.
Bana güvenin sultanım.
Benden çalınanı istiyorum.
Yediğine içtiğine ehemmiyet vereceksin. Şeker Ağa'ya talimat yolladım. Yağlı ekşili yeme. Kafanı ferah tut. Küçük teferruatlarla uğraşma. Huzurlu ol.
Eksik olmayın validem. Sayenizde herkes pervane. Lokum tadalım taze geldi. Ağzımız tatlansın.
Mustafa, öp validemin elini sonra hemen yatağa. Bütün gün hopladın zıpladın.
Uykum yok, uyumayacağım ben.
<laughs> Uyumazsan büyüyemezsin, güçlenemezsin. Gel bakayım yanıma. Gel, gel. Gel bir öpeyim seni. Canım, hadi.
Bir de yeni adet çıkardı, küsüyor hemen.
Hayırdır, ne bu telaşın? Ne oldu gene?
Hamamda kavga çıkmış. Hürrem Hatun yüzüğüm çalındı diye çıngar çıkarmış. Sultanın yüzüğü çalındı diyormuş.
Kim cüret eder buna? Tez arama yaptır. Haremi didik didik edin, bulun o yüzüğü. Hırsızlık affedilmez suçtur.
Kendi saklamıştır. Yalan söylüyordur.